Sessiz lütfen.
Aleykümselam.
Kalablıklar içerisinde Beço'yu arar. Bak şimdi sözleri iyi dinle, sözleri iyi dinle. Hangi mod attı bana bu klibi? Alsanıza yetkilerini. O kadar hazırlanmıştık. Sessiz lütfen. Rica evet, sessiz lütfen.
Karar ver artık kimi daha çok sevdiğine.
Şimdi bu şarkının Beço'yla ne alakası var? Bana biri buna devam bölmüyorum, devam ediyorum.
Kararsız olma sen, üzme herkesi.
He? Oturayım. Oturayım.
Hiç alakası yok.
Allah!
Kim üzmüşüz bugüne kadar?
Kalbinde kim var, o mu yoksa ben miyim?
Kaan Bey bağırmasanız mı?
Susun.
Bilemem.
Bilmek isterim, yolumu çizeyim.
Bilemezsin. İstediğin yolu çiz.
Sen de üzgünsün bu
Sakin olun, sakin.
Cevap veriyorum şu an.
hayattan hem de nasıl bir kalp, iki kalp nasıl yaşar?
Hiç üzgün değilim. Bir alakam yok. Gayet güzel yaşar.
İki kişi seven iki defa ölür.
Evet. Alakası yok. Ayaktayım.
Bir kalp yalnız bir kalbi düşünür mü?
Yıl bitmedim. Yıldıramazsınız lan beni. Alakası yok. Aksini kanıtladık.
Ah sen üzgün, ah ben üzgün, o da üzgün, yapma herkes de üzgün.
Hiç alakam yok. Olabilir, umurumda değil. O kim?
Ah sen üzgün, ah ben üzgün, o da üzgün, yapma herkes çok üzgün.
O olabilir. Alakam yok. Olabilir. Beni bağlamaz.
Gözler beni arar, kalbim onu düşünür. Tercih yap sonra, üç kalp birden ölür.
Üç kalp birden ölecekse ben de bir tercih yapıyorum.
Görülmemiştir böyle aşk, İnan dünyada. Ne biçim sevgi, üç kalp bir arada.
Öyle. Biz de böyle.
Sen de üzgünsün bu Hayattan hem de nasıl bir kalpte iki kalp nasıl yaşanır? İki kişi seven iki defa ölürmüş. Bir kalp yalnız bir kalbi
Ayaktayız. <laughs> Next abi, next. Ben kötü bir insan değilim. Ben sana şu anda bak, şu anda Beço'nun bak Beço'nun bu şarkının sözleri hakkında o an ben burada yayında olmadığım için yansıtamadım.
Yayında iyi yayınlar, bir sorum olacaktı, Nalan'a hediye alacaktık, iyi ne oldu?
Şu an chat'e onları aktarıyorum. O an Beço ne hissetti? Bu kadar.
düşürmüş. Ah sen üzgün, ah ben üzgün, o da üzgün, yapma herkes çok üzgün.
Hiç üzgün değilim. Olabilir. Hatta iç ses. O da üzgünse bana ne?
Ah sen üzgün, ah ben üzgün, o da üzgün, yapma herkes çok üzgün.
Alakam yok dedim az önce sana. Daha sıkı konuşacak mısın? Hiç üzgün değil. Gayet eğleniyor.
Ah sen üzgün, ah ben üzgün, o da üzgün, yapma herkes çok üzgün.
Değilim. Hala bana üzgün diyor ya.
Ah sen üzgün, ah
Ya arkadaki çocuk şu Laid Off 35 kere duygusuz bir ifadeyle bakıyor dedi.
Ulan bu şarkıda Beço erimediyse adam değilim de neyse.
Bütün çıkan şarkı söyleyen herkese duygusuz ifadeyle baktı.
A S F G F G C G H C H T B C K H.
Can sahneye çıktı. Aşk dolu bakışlarla Can'ı izliyor yazmaya başladı.
ben üzgün, o da üzgün, yapma herkes çok üzgün.
Can'ın modu mu? Harbi mi?
Ağzına sağlık.
<laughs>
Harika.
Bravo.
Teşekkür ederim.
Çok iyiydi.
Ha, bir İnanılmaz bir performans.
Teşekkür ederim.
Bravo vallahi.
Aynen.
Bir de işte Tuğkan abinin bir performansı vardı da. Ne yaptı öyle ya? Tamam mı? Bir daha bence izlemeye gerek yok. Zaten anladık mesajı. Bu arada Tuğan ağzına sağlık. Gerçekten çok harika bir sesin var. Buradan ses tellerini kutluyorum. Umarım hayatın boyunca böyle güzel şarkı söylersin. Mesela. <clears throat> Ne demiş o? Anonim biri diyelim 50 lira göndermiş. Ulan bu şarkıda Beço erimediyse adam değilim de neyse demiş. Hiç alakam yok, alakası yok. Beço gayet, gayet orada bak dimdik duruyor kardeşim benim. Nerede burada? Şurada bir yerde. Mor saçıyla dikkat çekebilir. Emirhan demiş ki Reis yayınlar bir sorum olacaktı. Nalan hediye alacaktık. Ne oldu? <laughs> Oğlum dur, ortalığı karıştırma sen de ya. Biz ne diyoruz sen ne diyorsun ya? Cerhan Prime'da katılmış. Melih GTR'de 4. ayı Last Rain Prime'la aramıza katılmış. Bada 2 lira. Abi buradan chat'teki Efe Berk'in am koyayım. Tam bir Amgard piç ama kardeşim bırakan o Zehra. Oğlum neler diyorsun ya? Tövbe tövbe. Bana atmayın oğlum şöyle baş. Next. Kardeş üzülmesin next.
<clears throat> Ya ben diyeceğimi dedim. Burada birkaç seni rezil etmedim mi şimdi? Ha? Rezil etmedim mi seni? Utandı, yazamıyor şu an.
Bu umursamaz bakışlarla Hazel'i izlemektedir.
Duygusuz bakışlarla Azel'e bakmaktadır diye emot attım ama çıkmadı üstümde. Chat'e de düşmedi o. Bug'a girdi o. Afiyet olsun Emre'cim, afiyet olsun kardeşim. Yo muzumun ha tamam.